Filetoluk mezgitlerimiz geldi. Kılçıksız yapacağız şimdi. Tuzlamızın mezgitleri. Güzelce pullarını kazıyoruz. Daha renkleri üzerinde cam gibi pırıl pırıl mezgitler.
İyi günler. Sağ olsun abi.
Mezgitler. Sağ ol yengecim. Hoşçakalın. Genellikle çocuklar için çok güzel balıktır.
Tere yok değil mi size tere?
Yemesi kolaydır.
Tere gelmedi bugün.
İbrahim güzel roka var istersen.
Yok yok ama.
Güzelce sırt kılçığını alıyoruz.
Palamut vereceğiz abiye de İsmail çekimi yapsın öyle.
Tamam.
Filetoluk mezgit.
Hemen veriyorum Muzaffer abi sana, tamam.
Alt, alt tarafını kesiyoruz.
Ben bir hamsi alayım.
Havyarlar da güzel abi.
Evet, yumurtasını çıkardık içinden. Ciğeri. Alt tarafına doğru kesimini yapıyoruz. Bu şekilde bıraktık. Löpet. Diğer mezgiti alıyoruz. Pulunu kazıyoruz. Mezgit balığı çok dişli balıktır. Balığı bir hamlede yutar. Hele ki bu derin su mezgitleri. Koca bir de ağızları var. Şöyle. Dişlerini görüyorsunuz. Çok keskin
Muzaffer
Çok keskin
dişleri.
abi.
dişleri yani.
Bereket versin.
Jilet gibi. Sağ ol Muzaffer abi. Hoşça kal abicim.
İki tane, iki tane olacak.
Bir kilo. Yok yok, sen şey yap. O kaç paraydı bu tanesi?
iki yüz lira tanesi abi.
İki, ya ondan değil de bir buçuk kilo hamsi alsam.
Ben bir buçuk hamsi vereyim sana abi.
Daha iyi değil mi?
Sen bilirsin abi, tercih senin.
Evet, tamam, bir buçuk kilo şimdilik hamsi alalım.
Tamam.
Bir de şey alalım, şu soğan var ya, soğandan taze.
Bir tane soğan. Soğan, tane soğan kaç lira? otuz beş lira.
otuz beş.
Ne yaptı? Bir buçuk hamsi üç yüz yetmiş beş. on lira daha varsa on lira daha ver.
Hallederiz abi. Siz onu temizleyin, ayıklayın da abi.
Tamam tamam temizleri var. Vereceğim sana abi.
Var mı temizleyin?
Var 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 var.
Tamam. Bir tane de soğan alayım.
Tamam.
Hamsi düşmez. Bir de ne alayım? Soğan alayım.
Evet, şimdi güzelce burasından kesiyorum. İbrahim bunu tek bir daha böleyim mi ortadan?
Ben.
Evet. Dörde böldük balıkları.
Dörde böl.
Şimdi siyah zar kısmını da alacağım.
Abi taze soğan da vereyim size.
Evet, bunlar balığın zarı, midesini koruyor. Çünkü mezgit balığı balığı bütün halde yuttuğu için midesini koruyan zarlarıdır. Çok taze mezgitler, daha rengi pırıl pırıl üzerinde.
Ay anam bak.
Evet İbrahim abi. Ya bir şey istedim İbrahim abi.
Burada tazik zarı bile gelmiyor balığın.
Sen
Yok yok, bir şey değil.
Sen hamsiyi tarttınız mı abicim?
Evet, hamsi tarttım İbrahim abi.
Tamam abi, bir tane fiş aç İbrahim şey oradan İbrahim abiye. Sen abi.
Tamam, hemen açıyorum.
Sana zahmet abicim benim. Evet, şimdi kafalarını göstereceğim.
Bereket versin İbrahim abi.
Suda buz gibi. Şimdi şöyle de kafalarını. Evet, pırıl pırıl mezgitler. İbrahim abicim afiyet olsun.